Yardımlı yaşam evleri huzur evlerinden farklıdır. Bu evlerden birinde kiralayacağınız bir daireyle birlikte bir takım hizmetler de alabilirsiniz. Bu dairelerde ya tek başınıza ya da eşinizle birlikte yaşarken kendi mutfağınız, engelsiz bir banyonuz ve asansörünüz olabilir. Yanı sıra temizlik hizmeti, çamaşır yıkatma ve benzeri hizmetlerden de yararlanabilirsiniz. Maddi durumunuz buna imkan sağlamıyorsa, ek masraflar için sosyal yardım dairesine başvuruda bulunabilirsiniz. Ancak bunun tek şartı 5000 Euro'dan fazla birikim sahibi olmamanızdır. Bakım evlerinin maliyetleri de dahil olmak üzere tüm bilgiler elimizde mevcuttur. Ancak her durumda her bireyin bizzat karşılaması gereken belirli bir katkı payı bulunmaktadır. Bunu karşılayamama durumunda yine sosyal yardım kurumuna başvuruda bulunabilirsiniz. Bununla birlikte katkı payının miktarı kurumdan kuruma farklılık gösterebilir. Neumünster'de bu miktar ayda yaklaşık 1680 eurodan 3200 euroya kadar değişkenlik gösterebilir. Das ist je nach Einrichtung unterschiedlich.